Aksu T V ekranlarından yepyeni bir Sağlıklı Günler programından bu hafta da herkese merhabalar efendim. Yine çok özel bir konukla sizlerle birlikteyiz. Özel H G Hospital'dan gastroenterolojik cerrahi uzmanı Doçent Doktor Bahtiyar Muhammedoğlu stüdyo konuğumuz. Değerli hocamla birlikte akalazya hastalığını konuşacağız ve içerisinde barındıran birçok şeyi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, iyiyim, ee, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Biz de iyiyiz. Bizi kırmadınız, geldiniz yoğun temponuzun arasında.
Estağfurullah, teşekkür ederim nazikçe e, davetiniz için.
Ne demek hocam, her zaman.
Ee,
Hocam poliklinik nasıl gidiyor? Önce biraz ondan bahsedelim.
e, tabii ki e, gastroenteroloji cerrahi e, uzmanı olarak yaklaşık on yıla yakın e, Kahramanmaraş şehrimizde hizmet e, etmekteyim.
Hı hı.
Şimdi de görevime H G Hospital'de devam ediyorum. E, Gastroenteroloji cerrahi e, polikliniğisi nedir? Hangi hastaları kapsar?
Evet.
E, hangi hastalıklarla ilgilenir? Tabii ki e, yan dal bir cerrahi branş olduğu için e, daha geniş kapsamlı hastalıklarla, daha özellikli e, hastalıklarla, daha özellikli ameliyatlarla ilgilenen bir bilim dalıdır. Şimdi e, H G Hospital'da endoluminal cerrahi, laparoskopik cerrahi, onkolojik cerrahi ve bariyatrik cerrahi oldukça yüksek volümde ilerlemekte.
Hı hı.
Şimdi özellikle ameliyatlar nedir? Hangi konuda daha uzman, uzmanlaşmışsınız diye sorabilirsiniz. Tabii ki bu konuda şunu belirtmek isterim. İleri endoskopik cerrahi ya da laparoskopik cerrahi ya da endoluminal cerrahi son on yılda dünyada da olduğu gibi Türkiye'de de inanılmaz derecede gelişmekte.
Hı hı.
Biz de bu yeni çağdan geri kalmamak adına bu konuda, bu yönde inanılmaz çalışmalar yapmaktayız. Ve özellikle dünya çapında yapılan endoluminal cerrahi ile yapılan ameliyatları sadece yapmakla yetinmekle bir refere merkezi haline geldik. Türkiye'den tüm illerimizden, seksen iki ilden neredeyse bize başvuran il ve o ilden gelen has, yok olan il olmadı. seksen iki ilin tamamından özellikle e, Akalazya hastalığı tanısı olan hastaları kabul ettik. Poem ameliyatı yaptık ve sayılarımız sadece Türkiye'de değil, dünya çapında, dünyadaki yoğun merkezlerde yapılan volümle eşdeğer, hatta çok yüksek bir volümlü merkez diye altını çizebiliriz. Hı hı. Bu konuda gerçekten hastanemiz, ekibimiz inanılmaz derecede tecrübeli, dünya literatüründen, dünya deneyiminden geride kalmadan, hatta bazı konularda öncül olarak çalışmalarımızı devam etmekteyiz.
Hayırlı olsun diyelim hocam.
Sağ olun.
İnşallah tabii hiç kimsenin ihtiyacı olmaz ama çok da önemli bir alan aslında. Yani içerisinde barındırdığı tedavi yöntemleri çok da bilinmiyor. Yani isimleri çok farklı olduğu için tıp dilinde hocam bunları biraz konuşarak izleyicilerimiz için yardımcı olmaya çalışacağız.
Doğru.
Hocam öncelikle akalazya hastalığı nedir?
Akalazya hastalığı gerçekten karmaşık, kronik, zor bir hastalıktır. Ee, neden karmaşıktır? Neden zordur? Ee, tüm bu sorulara tabii ki e, yanıtı olmadan bu şekilde isimlendirilmesi mümkün olmaz. Birinciden bunun nedeni tam olarak bilinmiyor. Ama aa, akalazya hastalığı güncel literatüre baktığımız zaman yüz binde bir ile yedi kişi arasında dağılım göstermektedir. Şimdi yüz binde bir veya iki olan hastanın tedavisinde uzmanlaşmış bir merkezi bulmak ayrıyeten zordur. Neden? Çünkü ne kadar hastalık nadirse o kadar o kadar uzmanlaşmış bir merkez ya da uzmanlaşmış bir e, doktoru bu alanda bulmak zor olur.
Hı hı.
E, birinci bunun özelliği bu. İkinci özelliği bu e, kronik tekrarlama özelliği gösteren bir e, hastalıktır. Ne kadar tedavi e, edilse bile ya da edildiyse bile bugüne kadar medikal yaklaşım, botoks uygulamaları, balon dilatasyon, cerrahi tedavi, bunların içinde en iyi sonuçlar cerrahi tedavi ile elde edilmiştir. Son on yıla kadar bu, bu, bu şekildeydi ama günümüzde özellikle son on yıl, belki bir tık daha fazla, bu hastalığa yeni bir tedavi yöntemi geliştirildi Japonlar tarafından. Bu yöntem nedir? Poem ne demek?
Hocam yani akalazya denildiği zaman belli başlı bir rahatsızlık değil mi bu? Birçok şeyi mi barındırıyor içerisinde?
Şöyle, akalazya hastalığı zaten tanısı Erken evrelerde koymak çok zor. Hasta bu şikayetleriyle başvurduğu zaman yutma güçlüğü oluyor. Önce katı gıdalar, daha sonra sıvı gıdalar veya her ikisine de bir insan normal bir e, gıdasını ya da suyunu içemiyor, hı hı. yiyemiyor. E, bu şekilde dispeptik e, şikayetleri ortaya çıkıyor. Yutma güçlüğü, e, kilo kaybı, göğüs hı hı. ağrısı, kusma gibi e, şikayetler ortaya çıkıyor. Bu şikayetler baktığımız zaman çoğu zaman reflü hastalığını e, düşündürebilir. Hatta çoğu hastalarda, bizim ameliyat ettiğimiz çoğu hastalarda önceden P O E M tanısı konulmuş. Hatta P H metri dediğimiz özel bir yöntem var. Reflü tanısını koymada e, kullanılır. E, P H metri uygulamasında bile e, akalazya olan hastalarda yanlışlıkla e, reflü hastalığı tanısı konuluyor. E, daha sonra akalazya olduğu ortaya çıkıyor. Tabii ki ne kadar geç tanı konulduysa o, o kadar tedavi olan yanıt ve tedavinin sürmesi zor olur.
Çok zor mu peki teşhisi hocam?
Ya şöyle, akalazyanın tipleri vardır.
Hı hı.
Bazı tiplerinde belki tomografi görüntülerle ilk tabii ki hastanın şikayeti, daha sonra endoskopik bulgular, daha sonra radyolojik görüntüleme yöntemleriyle yüzde doksan tedavisi şey pardon tanısı konulabilir.
Teşhis koyuluyor. Hı hı.
Fakat sadece tanı konu, koymakla yetinmemek gerekiyor. Bunun tipini de belirlemek gerekiyor.
Hı.
Tipini belirlemek için ne yapılması gerekir? Artık günümüzde e, yüksek çözünürlü manometri yani e, yöntemi var. Bu yöntemle özel e, prosedürle e, bu yöntemle basınç e, belirleniyor. E, alt özofagus sfinkterin ve e, akalazya hastalığının e, tipi ortaya e, konuluyor. Yani tip bir mi, iki mi, üç mi diye e, tipi belirleniyor. E, neredeyse akalazya hastalığının tanısında H R M dediğimiz yöntem tanıda altın standarta yakındır veya altın standarttır diyebiliriz. Ee, neden altın standarttır? Çünkü diğer hastalıklardan ayrıca tanıda çok özelliği var, ayrıcalığı var. Bir, iki, teşhis konulduğu zaman da tiplendiriyor. Tip bir mi, iki mi, üç mü? Bu niçin bize, neden bize bu çok önemlidir? E, Tipine göre tedavi, cerrahide tedavi stratejisini belirliyoruz ve bu konuda bize inanılmaz sonuçları açısından önemli oluyor.
Hocam peki şimdi erken mide kolon kanserlerinde E S D yöntemi, ameliyatsız tedavi şansı da var mıdır?
Tabii Şimdi tıp gelişmekte, teknoloji gelişmekte. Dünyada artık kabul edilmiş bazı bilgiler var.
Hı hı.
En önemlisi de şudur ki ne kadar malign hastalıklar erken tanı konulursa malign hastalıklarda tedavi, başarı sonuçları ve sürvi dediğimiz uzun yaşam süresi o kadar fazladır.
Hı hı.
Bu nedenle Uzak Doğu'da çok geliştirilmiş endoskopik böyle tarama yöntemleri vardır. Bu yöntemler sayesinde çok erken teşhisler konulabiliyor.
Hı hı.
Şükür memleketimizde de, ülkemizde de neredeyse endoskopi ünitesi olmayan bir hastane yoktur. Bu konuda devletimizin gerçekten büyük bir çabası ve yatırımı ve önemli olarak bu konuyu ele aldığı bir durum söz konusu.
Evet.
Ki biz de Uzak Doğu gibi hastanelerimizin tamamında, devlet hastanelerinde bu cihazlar, bu doktorlar, bu araştırmayı yürüten doktorlar vardır. Şimdi neden buna değindim? Şu önemli. Erken teşhis koyduğumuz zaman bu E S D dediğiniz yöntem endoskopik submukozal diseksiyon.
Hı hı.
Yani henüz varsa eğer bir tümör hücresi ya da bir malign görünümlü bir lezyon erken evrede belli bir tabakayı, hani halk dilinde söyleyeyim, belli bir tabakayı geçmedikçe bu kitleler, bu lezyonlar endoskopik olarak çıkarılabilir.
Hı hı. Hı.
Ya da çıkarıldıktan sonra patoloji olarak değerlendirdiğimizde eğer belli bir katmanları geçmediyse bu e, lezyonun sadece endoskopik yoluyla, yani ağızdan ya da makattan, hani neredeyse kolondaysa, rektumdaysa makat yoluyla ulaşılıyor bu kitleye.
Hı hı.
Oradan girip özel cihazlarla, özel bıçaklarla, özel bir yöntemle bu lezyon çıkarılıyor. Çıkarıldıktan sonra tabii ki patolojik olarak inceleniyor. Eğer dediğim gibi belli bir katmanları geçmediyse bu yöntem, yani E S D dediğimiz yöntemle erken mide veya kolon veya rektum kanserlerini çok rahat tedavi etme şansı elimizde.
Peki hocam, bu E S D'nin farkı, yani bu tedavi sonrasındaki süreç içinde farkını ortaya koyuyor mu?
Tabii ki çok doğru soru sordunuz. E, profesyonel bir soru diyelim, bunun altını çizelim.
Estağfurullah.
Şimdi e, E S D'nin açık ameliyat veya kapalı ameliyattan çok büyük avantajları var.
Hı hı.
Bir sefer organ koruyucu bir ameliyat oluyor. Şimdi kolonda bir lezyon varsa, midede bir lezyon varsa, yani bir kitle varsa, erken evrede olsa bile eskiden o organın bir kısmını çıkararak ameliyat ediliyordu.
Hı.
Şimdi açık ameliyat olsun, kapalı ameliyat olsun, bu bir diseksiyon gerektiriyor. İşte e, ameliyathane şartlarında yapılması gerekiyor, narkoz verilecek bir ameliyat.
Evet.
Yani e, bildiğiniz ameliyat, e, invazif bir yöntem oluyor ama E S D kolonoskopi ile veya e, kolonoskopla, hani e, kolorektal lezyonlar için söylüyorum veya e, üst gastrointestinal sistemde e, lokalize lezyonlar ise endoskopla ya da özel bir cihazlarla yapılan bir işlemde organ koruyucu, tamamen organ koruyucu bir ameliyat oluyor. Çok örnekleri var. Bizim son bir yıl, hatta son bir ay, hatta son bir iki ayda yaptığımız ameliyatlara baktığımız zaman inanılmaz, hani Maraş'tan, il dışından, yurt dışından bu konuyu araştırıp hani buralara kadar gelen hastalarımız var.
Evet.
Çünkü endoluminal cerrahi her merkezde, dünyada bile böyle, sadece Türkiye'de değil, her merkezde var olan bir e, endoskopik e, cerrahi değildir.
Hı hı.
Sadece seçilmiş merkezlerde vardır ve e, deneyimli uzman sayısı da e, çok fazla değildir, sınırlıdır. Bu nedenle biz bu konuda hem e, e, tecrübe olarak hem e, volüm, yüksek volüm ne demek? Çok sayıda hastalara bu ameliyatları yapıyor, yapıyoruz.
Hı hı.
Ekibimiz, hastanemiz de bu konuda inanılmaz derecede deneyimlidir. Bunu inanın sadece programda paylaşmıyorum. Bunu var olduğunu bildirmek için söylüyorum.
Bunu aslında herkesten de duyuyoruz hocam. Şimdi izleyicilerimizden de, yani Kahramanmaraş halkından da, öncelikle H G Hospital zaten Kahramanmaraş için gerçekten bulunmaz bir nimet oldu yani. Artık vatandaşlar, yani Kahramanmaraş halkı çevre illere gitmiyorlar bir sağlık problemi için ya da bir Ankara, İstanbul'a gitme gereği duymuyorlar. H G Hospital'da artık her alanda istedikleri doktoru, istedikleri hekimi bulup tedaviye ulaşıyorlar, değil mi hocam?
Doğru, doğru. Ya şimdi şöyle, H G Hospital gerçekten böyle hani otel konseptinde inanılmaz e, profesyonel ekip, doktorların e, bir yerde e, birikerek hizmet verdiği, çalıştığı bir e, hastanedir diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
E, Tabii ki şartlar çok iyi. En son model cihazlar, gerçekten ekip harika. Şu bir gerçek ki sağlıktaki Türkiye'nin böyle öncül olmasının en büyük sebebi bence, benim şahsi fikrim ve doğru olduğunu düşünüyorum, devletimizin bu konuda inanılmaz derecede yatırım yaptığının sonucudur.
Kesinlikle. Sağlık alanında gerçekten yirmi üç yıldır.
Yoksa hiçbir alanda, evet, hiçbir alanda bu kadar başarı elde edilemez.
Evet. Evet.
Dünyada Türkiye Cumhuriyeti kadar sağlık sektöründe ilerlemiş ve e, tüm son modern cihazlarla donatılmış hastanelerin sayısı ve e, milletine e, vermiş olduğu en yüksek kalitedeki hizmet dünyanın hiçbir yerinde yoktur.
Aslında bunu pandemi döneminde net bir şekilde gördük hocam.
Tabii, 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 tabii.
Değil mi? Yani hani Avrupa'da, Avrupa diyoruz, bahsediyoruz ama Avrupa'da birçok hastane yaşlıları sokaklara attılar yani.
Bu hiç tartışılmaz. Şimdi e, ben çoğu e, memleketin sağlık sistemlerini çok yakından biliyorum.
Bunları gördük. Hı hı.
E, bu nedenle e, memleketimiz kadar bu konuda lider olan bir ülke yok diyebilirim.
Çok şükür diyelim biz de o zaman. Hocam peki bu POEM ve E S D ameliyatı tam olarak nedir? Yani halk dilinde biraz anlatabilirsek bizleri anlamaları adına.
Tamam. E, şimdi e, şey var ya, atasöz var, damdan düşeni derdini damdan düşen anlar diye.
Evet. <laughs>
Şimdi poemi e, halk arasında hasta olmayan e, vatandaşlarımız anlayamayabilir.
Evet.
Hasta olmasın ve anlamasın, bu daha iyi.
Evet.
Ama inanın bana, akalazya tanısı konulan ya da akalazya tanısı için e, aylarca e, tanı ve teşhis için e, zaman harcayan vatandaşlarımız bu poemin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Poem nedir?
Hı hı.
Poem son on yıldır, belki bir, bir tık daha fazla zamandır gelişen yeni bir ameliyat yöntemidir. Bu nasıl ameliyattır? Kesi yok. Açık değil, kapalı değil. Sadece hastanın ağzından girerek mide borusunun içine, içinde mukozada bir küçük kesi yaparak, orada bir e, tünel oluşturarak o tünelin içinde hastalıklı kasları keserek yapılan bir ameliyattır. Yani hastayı siz gördüğünüzde ameliyat olduğunu bilmezsiniz bile.
Hı hı.
E, sadece şu bir e, e, fark olabilir. Ameliyattan sonra ilk gün, ameliyattan sonra birinci günde hastanın ilk içtiği o bardakta suyla hasta inanılmaz bir farkı size söyleyecektir.
Hı hı.
Hatta bazı hastalar o kadar e, korkuyla su içmeye çalışıyorlar ama ilk yudumlarını aldıktan sonra rahat içtiklerini gördükte e, çok memnun oluyorlar. Hatta mutluluktan ağlayan hastalarımız bile oldu.
Ne mutlu sizlere hocam. Hocam peki <clears throat> çok pardon, laparoskopik onkoloji ameliyatı. Bu nedir?
Tabii. Şimdi ilk başta sorduğunuz soru şuydu. Hani gastroenterolojik cerrahi bilim dalı ne, ne nedir diye.
Evet. Evet.
Muhtemelen bunu e, bilerek soru sordunuz. Hani bu kadar alandan sorular soruyorsunuz. Ee, şimdi tabii ki yan dal genel cerrahinin bir bilim dalı olduğu için e, genel cerrahi üstüne eğitim alarak e, uzmanlaşıyorsunuz. Eğitim aldığınız merkezlerde daha geniş, daha kapsamlı, daha büyük ameliyatlarla
Hı hı.
tecrübe kazandırıyor size. Şimdi laparoskopik onkolojik cerrahi. Bu da nedir? Bu minimal invazif cerrahidir.
Hı hı.
Şimdi ne kadar istemesek de onkolojik vakaları oluyor. Tanı konuluyor.
İlla ki evet.
Evet, e, mide borusu kanserleri, <clears throat> mide kanserleri, pankreas kanserleri, evet, kolon kanserleri, rektum kanserleri oluyor. Ama biz merkezimizde en az haftada iki üç A grubu büyük ameliyatları yapmaktayız. Şimdi bunlara açık yaklaşım var, kapalı yaklaşım var. Şimdi literatürde malum artık kanıtlanmış kapalı ameliyatların inanılmaz avantajları vardır.
Evet. Estetik açıdan bir kere.
Bir, evet, en başta estetik açıdan daha avantajlı. Ameliyat sonrası daha az ağrı oluyor.
Hı hı.
Ameliyat sonrası bakımı daha kolay oluyor. Daha erken normal hayatına dönebiliyorlar. Ee, ve e, kapalı ameliyat sonrası e, kapalı ameliyatta şimdi uzman deneyimine bağlı bazı e, onkolojik vakalarda sonuçların daha iyi olduğunu kanıtlayan çalışmalar da vardır. Şimdi e, burada e, bir e, önemli husus belirtmek istiyorum. Tabii ki onkolojik cerrahide laparoskopik cerrahi çok deneyim isteyen bir yaklaşımdır.
Hı hı.
Çünkü kapalı alanda ameliyat yapacaksınız. Hastanın bir şansı var, iki defa ameliyat olma şansı yok ya da riskli ikinci ameliyatı. Bu nedenle Laparoskopik e, yapılan ameliyatlar diseksiyonla birlikte, çünkü laparoskopide görüntüler on beş yirmi kat daha büyük görünüyor.
Hmm.
Diseksiyon yaptığınız zaman o küçük milimetrik dokular sizin gözünüze daha büyük magnifiye olarak görünecektir.
Hmm.
Ee, bu nedenle laparoskopik cerrahi onkolojide minimal invazif cerrahi olarak inanılmaz başarılar elde etmektedir. Ve biz kliniğimizde <clears throat> sadece mide, kolon değil, laparoskopinin zirvesi olan en zor olan ameliyat laparoskopik pankreas ameliyatı. Yani Whipple dediğimiz ameliyat var. Bunu bile biz kapalı olarak yapıyoruz. Minimal invazif cerrahi hastalar için inanılmaz avantaj sağlayan bir ameliyattır. Bu nedenle biz de kliniğimizde bu ameliyatları yapmaktayız.
Yani H G Hospital gerçekten bu anlamda e, teknolojinin tüm nimetlerinden yararlanıyor, değil mi hocam?
Tabii, tabii, tabii tüm nimetlerinden yararlanıyor ama şunun da altını a, a, altını çizmek istiyorum.
Hekimin önemi tabii ki burada.
Ee, şu an H G Hospital'de inanılmaz derecede bir tecrübeli e, hekimler e, kadrola hizmet vermektedir ama tüm kadroların yetişmesinde e, yine altını çizmek istiyorum.
Hı hı. Evet, kadro çok güzel, evet.
Devletimizin inanılmaz e, desteği var. Şahsen ben kendim için şunu söyleyebilirim. Necip Fazıl Şehir Hastanesi e, benim bugünümdeki tecrübelerin sahibi olmamda inanılmaz derecede katkı sağladı.
Hı hı.
Bunu hiçbir zaman hiçbir yerde söylemeden edemem. Bugün şartlar bu şekilde. Çalıştığımız kurum H G Hospital. Oradaki şartlar inanılmaz geniş, ekip profesyonel, şartlar görmeniz gerekir. Bu nedenle öncelikle hasta olmayın diyorum. Eğer öyle bir sıkıntı varsa her zaman H G Hospital'e buyurun gelin.
Evet. Tabii, evet. Hocam güler yüz de çok önemli. Şimdi hastalar için en önemli şey bu. Yani bir hekime gidiyoruz, evet. Yani ben de bir şimdi sunucuyum ama bir hasta olarak düşündüğüm zaman şimdi H G Hospital'da gerçekten izleyicilerden de aldığımız e, dönüşler bu, bu yönde. Tüm hekimlerden hep böyle bir psikolog gibi yaklaşıldığı yönünde duyular alıyoruz. Bu da çok önemli değil mi? Yani hastalığın aslında ilk yüzde on beşine yardımcı oluyor çünkü bu.
Tabii tabii.
Psikolojik anlamda rahatlamak.
Hasta hekim ilişkisi çok önemli.
Evet.
Tabii ki her zaman güler yüzlü olmayabilirler. Çünkü hekimin çalıştığı alan insan hayatı.
Hı hı.
Bazen hastala, hastayla ilgili Komplikasyon oluyor, problemler yaşıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, inanın bana o duygu çok zor, ee, onu yaşamak.
Hı hı.
Ee, bir taraftan bir hastanız ağır olacak, yoğun bakımda entübe olacak, komplike hasta olacak. Öbür taraftan da diğer hastayı muayene ederken güler yüzlü olmanız gerekir. Tabii ki bunu yapmaya çalışıyoruz ama bazen de böyle e, yapamasak da kusurumuza bakmasınlar.
Tabii kişisel algılamasın kimse.
E, evet, kişisel algılamaz.
İnsanız sonuçta. Peki hocam, programın sonuna geliyorum. Son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır? Söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
E, tabii ki e, öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Ne demek hocam, her zaman.
E, hastalık olmasın deriz, milletimiz hasta olmasın deriz. Ama ne yazık ki e, yaşam sürdüğü zaman hastalık olacaktır. Hastalar olacaktır. Ee, eğer milletimizin ya da hastalarımızın hastalığında bizim e, herhangi bir katkımız olacaksa e, her zaman e, elimizden gelen her türlü desteği vermeye hazırız. E, tekrar sizlere teşekkür ediyorum e, ve milletimize sağlıklar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Sevgili izleyenler, Sağlıklı Günlerin bu haftada sonuna geldik. Hafta yeniden farklı bir konu ve farklı bir konukla olacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Boks alanı.